Efendim merhabalar. Medeniyetin kayıp hafızasını konuşmaya devam ediyoruz. Stüdyomuzda daha önceki programlarımızda da olduğu gibi Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mazhar Bağlı var. Hocam tekrar hoş geldiniz. Ee, iyi ettiniz, geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Güzel bir program e, yapıyoruz.
Eyvallah.
Ee, daha önceki bölümlerde temel kavramları e, biraz eşeledik, e, konuşmaya başladık ama e, neredeyse tek bir kavram üzerinde yoğunlaştık. Bütün hepsi mıknatıs olarak o kavram e, bizim e, sohbetimizde merkezine yerleşti. Adalet meselesi.
Hı hı.
Şimdi adalet mekanizmasını kurmamız gerekiyor. Yani kültürel, hukuksal, e, sosyolojik adına ne dersek diyelim, psikolojik ne dersek diyelim, hepsi adalet e, kavramının metaforunun etrafında birleşiyor. Şimdi e, adaletin anlamını, ne anlama geldiğini örneklerle konuştuk. Şimdi bir adalet sistemini kurduk, e, teşkil ettik, sistem kuruldu.
Hı hı. Hı hı.
Peki içini nasıl dolduracağız? Asıl önemli mesele bu. Şimdi ya da adalet sisteminin üzerine bir temel olarak görürsek hangi e, araç gereçlerle binayı e, tamamlayacağız?
Eyvallah. Kurmak gerekiyor.
Kurmak gerekir.
Eyvallah.
Buradan devam edelim hocam.
Ee, şimdi e, hani genel olarak adaletle ilgili bir girişle konuyu bağlayayım izniniz olursa.
Tabii ki.
Denilir ki adalet gök kubbenin direğidir. Yani bütün hani üstümüzdeki varlığı koruyan, muhafaza eden e, bu kıymetli değerdir. Bütün insanlığın ortak değeri olarak ve bir kutsallık olarak var.
Hı hı.
Yani işte İsmi Azam duasının mutasavvıflar öyle derler. Merkezinde el-adıl var, yani adalet var.
Hı hı.
Bu adaletin hani bir sonraki aşaması ne diyelim? Hani toplumda, insanların vicdanında, e, hukuki sistemde adaleti tesis ettikten sonra ki aşama nedir? Bunu peygamberler tarihinde aslında çok net ve bariz olarak Hazreti Davut'la Süleyman hikayesinde görüyoruz üstadım. Biliyorsunuz Davut Aleyhisselam e, Kur'an-ı Kerim'deki hikayede anlatıldığı şekliyle iki kardeş, birisinin doksan dokuz koyunu var, birisinin bir koyunu var. Karşılıklı tartışıyorlar. O doksan dokuz koyunu olan bir tane olan da ondan alıyor. Müza, yani e, münazara ile alıyorlar ve aralarında bir problem çıkınca Davut Aleyhisselam'ın huzuruna çıkıyorlar.
Hı.
Ve Kur'an'da diyor biraz irkildi bunlardan. Muhtemeldir ki hani protokole uymadan ya da hanesine girerken çitten atlayarak mı nasıl olmuşsa onu tefsir yorumcularına bırakalım ama biraz e, irkiliyor bunlar huzura çıkınca. Diyorlar ki biz diyor ben bu benim abim diyor. Benimle diyor doksan dokuz koyun var. Benim de bir koyunum var. Dedi ki ya bir tane olsa da olur olmasa da olur ama doksan dokuz güzel değil. Bir tane daha olsa yüz hoş bir rakam. Onu da tartıştı ve beni yendi benden aldı diyor.
Hı.
Sen aramızda adaletle hükmet. Öyle deyince Davut Aleyhisselam secdeye kapılıp tövbe istiğfar ediyor. Diyor ki ben bu kadar çok muazzam bir sistem kurdum. Parantez açayım. Yine peygamberler tarihinde anlatıldığı şekliyle Hazreti Davud Kudüs'te bir saray biliyorsunuz inşa ediyor ve o sarayın bir tarafı adalet sarayı aynı zamanda ve inanılmaz bir sistem var.
Hı hı.
Kim huzura çıkarsa o adaleti tecelli etmek pratik ve kolay bir hale getirecek bir sistem kuruyor. İşte kubbenin yukarısından aşağı bir ip sarkıyor. Huzura çıkıyorsunuz. Haklı olan yakalayabiliyor, haksız olan yakalayamıyor. Yani o kadar işi kolaylaştırmış, pratik hale getirmiş. Hikaye böyle anlatılıyor. Tabii bu insanlar bunu da ifsad etmeye yönelik bir çalışma içerisinde giriyorlar. Birisi bilmem işte deniliyor ki borç altın vermiş, bir bastonun içine oymuş, içine koymuş, Hasan'a verdim, o ben aldım.
Hı hı.
Tekrar ikisi de yakalayınca bu adalet sistemi ifsad olmuş. Yani bundan önce, yani bu ifsadından önce Davut Aleyhisselam'a bunlar gelince Davut Aleyhisselam çok korkuyor. Diyor ki ya ben kusursuz bir sistem kurdum, bir adalet sarayı yaptım. Yani bunu tesis edecek her türlü imkanları sundum ama demek ki ben vatandaşlarımın ya da ümmetimin gönlüne adaleti yerleştirmemişim. Tövbe istiğfar ediyor ve daha sonra insanların gönlüne adalet ve merhameti yüreğinde, vicdanlarında neşv-ü nema bulması için çaba sarf ediyor ve muvafık oluyor. Ondan sonra biliyorsunuz Hazreti Süleyman geliyor.
Hı hı.
Hazreti Süleyman aynen Kur'an'daki ifadesiyle diyor ki egemenlik altına arı alacak arz aramaya çıktı.
Oo.
Bütün yani her şey elinin altında artık ve kalkınmayı Hazreti Süleyman sağlıyor.
Müthiş, müthiş.
Adaleti sağlıyor, onun üstüne kalkınmayı oturuyor. Dolayısıyla şu anda bizim de gerçekten her ikisini birlikte yürütmemiz gerekiyor. Yani Türkiye'nin bu anlamıyla e, bir taraftan adaleti tesis edecek, öte taraftan da kalkınmayı tesis edecek ki bugünkü mevcut olan hükümetimizin iktidardaki partisinin isminin de burada, buradan mülhem olduğunu biliyorum ve çok da anlamlı bir şey. Yani toplumun tam da böyle yüreğine dokunacak ve onlara gerçekten hitap edebilecek bir e, şeyi var. Bir hani arka planında var. Hazreti Süleyman'ın tesis etmiş olduğu e, kalkınma büyük bir şeye dönüşüyor biliyorsunuz. Yani bir hani imparatorluğa, bir krallığa dönüşüyor.
Bu tabii toplumumuzda gerçekten bugün ciddi anlamda kalkınmaya dair bir heves var. Biliyoruz ki insanlarımız. Niye heves var? Önce buna baktığımızda işte hani biz Batı Avrupa ülkeleriyle bir biçimde rakip devletleriz, rakip medeniyetleriz.
Hı hı.
Ya bu rekabetten kastettiğim mutlaka bir harp halinde olmak değil.
Ya da ekonomik de değil yani sadece.
Ekonomik de değil sadece tabii, yani siyasi de değil pek çok açıdan hani iki rakip aktör, yani birbiriyle rekabet eden iki farklı. İşte Rusya ile mesela rekabet etmişiz, Avrupa ile etmişiz, hatta biraz Perslerle etmişiz. Türkiye, yani Osmanlı İmparatorluğu'nun mirasının çekirdeğini oluşturan bu toplum bütün rakipleriyle giriştiği mücadelelerde kaybetmiş.
Hı hı.
Maalesef. İçimizde ukde kalmış artık bizim. Yani tarım devrimi olmuş, üstadım geride kalmış. Sanayi devrimi olmuş, geride kalmış. Siyasal devrimi olmuş, geride kalmışız.
Kültür devrim, kültür devrimi olmuş geride kalmış.
Kültür devrimi olmuş, geride kalmışız. Halbuki toplumda bu çok iyi bir coşku olarak var. Sadece mesela demokrasi örneğini verelim. Bakın dünya demokrasi tarihine baktığımızda çok inişli çıkışlı bir seyrinin olduğunu görüyoruz. Ve üstelik Avrupa'da demokrasinin beşiği olan ülkelerde demokrasiyle ilgili demokrasinin rafa kaldırıldığı dönemlerde bizim ülkemizde insanlar demokrasi için başbakan idam da sehpasına gitmişlerdir.
Evet.
Ya Avrupa'da biliyorsunuz bin dokuz yüz kırklarda tek parti rejimleri ve Nazizm kol geziyor. Ama bizim burada demokrasiyle insanlar gerçekten yatıyor, demokrasiyle kalkıyor. Dolayısıyla toplumumuzda aslında bu konuyla ilgili bir coşku var. Yani toplumun genel olarak hem kalkınma ile ilgili hem bu bahsettiğim siyasal tarıma dayalı devrimlerle ilgili bir coşkusu, bir talebi, bir isteği vardır ve bu bir türlü gerçekleşmiyor. Kim ki bunlara hitap ediyorsa toplumda, siyaseten de, sosyolojik olarak da, herhangi bir biçimde akademik olarak da kim bunlara hitap ediyorsa toplum onu baş tacı yapıyor. Yani bu bahsettiğimiz içimizde ukde olan konularla ilgili bizi bir adım öteye, ileriye götürecek çalışmayı, projeleri iddia eden herkesi baş tacı yapmışız.
Hocam işte bu e, Türkiye'nin kalkınma hamlesi Adalet Partisi'ni, gene isminde adalet var.
Tabii, tabii.
altmışlı yılların sonu yetmişli yıllarda özellikle e, maalesef on iki Eylül ya da on iki Mart'la akamet uğrayan süreçleri kastederek söylemiyorum. Büyük bir ivme. Daha sonrasında seksenli yıllardan sonra e, geçici hükümetlerden sonra
Aslında çok özür diliyorum. Demokrat Parti'yi bu anlamda adaletin tesis edilme şeyi olarak okuyabiliriz. Niye? Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda ve temel tezinde diyor ki ben demokrasiyi getirdim diye söyleniyor.
evet
Kendini dünyada demokratik bir cumhuriyet kurduğunu iddia ediyor, ilan ediyor ama demokrasi yok.
ilan ediyor ve iddia ediyor tabii. Evet.
Adı var, kendisi yok. Dolayısıyla aslında bu anlamda Adalet Demokrat Parti bu adaleti deyim yerindeyse tesis. Daha sonra aynen buyurduğunuz gibi Adalet Partisi, daha sonra rahmetli Erbakan Hoca, Özal ve Sayın Cumhurbaşkanımız Tayyip Bey Bunlar da kalkınma yapıyor.
Evet.
Dolayısıyla toplumumuzda gerçekten bu kalkınma coşkusu sadece bir rekabette geri kalmanın ukdesi değil.
Evet, evet.
Aynı zamanda da önemli bir güç olma.
Kuruluş e, kodlarına dönme e, refleksinin e, bir tezahürü.
Evet. Doğru.
Öyle görmek lazım.
Aynen öyle. Tabii tabii. Yani hakikaten de öyle.
O büyük Selçuklu mirasının, Osmanlı mirasının yeniden ayağa kalkması.
Tabii. Tabii yeniden. Ve bu insanlığın ihtiyacı olan bir şey. Yani sadece bunu için değil bu.
Kendi halkı için değil bu.
Gerçekten değil.
Tabii.
Yani bir örnek vereyim. Biraz böyle çarpıcı ve şey bir şaz bir örnek. Ya Arapça ile söylemek gerekirse. Saddam Kuveyt'i işgal ettiği zaman o gece bizim yanımızda çalışan bir adamın çocuğu doğdu ve adını Saddam koydu.
Allah Allah.
Bir iki ay önce düğünü oldu da davetiyesi de vardı yanımda. Ben de gittim, okuma yazma bilmeyen gariban bir adam aslında. Yani belki hani Türkçe bilmiyor, çobanlık yapan bir adam. Dedim ki, dediler ki Mustafa, ben köye gittiğimde dediler ki Mustafa'nın bir oğlu oldu o gece. Adını Saddam koymuş, oğlunun adını. Haberiniz var mı? Ben de gittim, hani Mustafa abi ne var ne yok. Dedi ki çok ilginç bir şey söyledi. Ya Mazhar Hoca dedi, herkes bilmiyor dedi. Sen de bilmiyor musun? Adam parçalanmış yüreğimizin bir parçasını birleştirdi.
Hmm.
Allah büyük.
Tersinden bakıyor tabii.
Tabii Allah büyük dedi. Bir başkası da gelip diğer parçaları birleştirecek. Dolayısıyla bizim aslında hani iddiamız, tezimiz hakikaten sadece o rakip olduğumuzlarımıza karşı galebe çalmak değil sadece. İnsanlığın ihtiyacı olan bir şeyi ortaya koymak, coğrafyanın ihtiyacı olan bir düşünceyi, bir sistemi ayağa kaldırmak, bunu tekrar canlandırmak, bunu tekrar hani neşv-ü nema bulmasını sağlamak, bu önemli bir şey gerçekten. Ve bu adaletin tesis, tesis ettikten sonra kalkınma coşkusunun bizdeki var olan tezahürlerine baktığımızda çok büyük bir işte e, memleketimizin ihtiyacı olan ve yüksek katma değerli üretimi gerçekleştirebilecek olan e, üretim bandının bir türlü gelişememiş olmasına içerliyoruz. Çok canımız sıkılıyor, işte ne bileyim hani altyapı yok vesaire falan. E, bu anekdot Şerif Mardin Hoca e, rahmetli Özal e, ikinci köprüyü açtığı zaman e, köprüyü açıp işte arabayla biliyorsunuz karşıya geçti.
Hı hı. Hı. Semra, Semra Hanım arabada karşıya geçerken.
Evet, Semra Hanım'ı aldı, eşini, hanımefendiyi yanına aldı.
Evet.
Tak bir Emel Sayın kaseti dinleyelim. Böyle bir coşkuyla söylediğinde Şerif Mardin Hoca bunu yazmıştı.
Evet.
Kalkınma coşkusunu yazmıştı gerçekten. Ve hakikaten de bizim toplumumuzda böyle bir coşku var. Buna e, hitap edecek ya da bunu somut bir projeye dönüştürecek bir çalışmaya ihtiyaç var. Ya bunu çok e, hasretle bunu bekliyoruz. Hasretle ve özlemle bekliyoruz. Gerçekten de bizim insanımız bu konuyla ilgili bu kalkınma e, hevesini gerçekleştirebilecek her türlü imkana sahip üstadım. Yani pek çok örnek verebiliriz. Üretilen sanayinin, teknolojinin vesaire falan.
Savunma sanayi vesaire, teknoloji yatırımları.
Tabii tabii. Tabii tabii bunlar.
İhraç kalemlerimize baktığımızda makine ihracatımızın ne kadar arttığını görüyoruz. İlaç vesaire.
Tabii.
Bu bir de hocam şunu da getirmiyor mu? E, toplum sürekli e, Luna Parklarda bir e, oyun e, şeyi var, portalı var biliyorsunuz. Kafa kaldırınca hemen vurursunuz.
Evet, evet, evet.
Çekişte kafayı indirir.
<laughs>
Sürekli biz kafayı kaldırıyoruz, vuruyorlar, indiriyoruz.
Bu, aynen öyle.
Kafayı Şimdi toplum artık o çekiç düştü, kırıldı, sapı kırıldı. Şimdi e, kafayı kaldırmış durumda. Bu aynı zamanda bir özgüven tesisi e, değil midir?
Tabii.
Yani biz şimdi o kuruluş e, iradesine dönme cehdini gösterip özgüvenle de bunu e, mayalayabilirsek eğer e, yeniden o e, düzleme yakalamış olacağız gibi geliyor.
Tabii. Hı hı, hı hı. Ya bu biraz tabii e, uzun soluklu bir iş.
Hiç şüphesiz tabii.
Şundan dolayı, yani uzun soluklu olmasının sebebi bir defa çok büyük oranda bahsettiğiniz özgüveni hırpalayan bir şey var.
Yani
Yani bir e, sosyolojik e, ortam var, bir eğitim ortamı vesaire falan var, ideolojik bir ortam var. Yani bu küresel baskı, aynen buyurduğunuz gibi rekabet etmekte gerçekten zorlanma durumları vesaire falan bir sürü hani bunu e, baskılayan pek çok şey var.
küresel baskı.
Ama e, bu özgüvenin e, kurulması için ya da bunun tesis edilmesi için bizim e, bir defa çok iyi bir tarihsel okuma yapmamız lazım. Hem kendi kişisel yani top, kendi toplumumuzun hem de bizim medeniyetimizin, yani İslam medeniyetinin mesela tarihini okumak ve aynı zamanda Türklerin tarihini okumak ve bunun Osmanlı tarihini okumak, bundan bir ders çıkarmak lazım.
Hı hı.
Bundan bir hayli biz ne, maalesef çok şanssız bir şekilde reddi mirasta bulunmuş bir ortamda büyüdük.
Maalesef.
Yani bu hakikaten kabul edilebilir bir şey. Dünyada görülür bir konu değil. Şimdi reddettiğiniz miras eğer e, böyle gururla savunamayacağınız bir şey olsa hani anlarım. Bu da anlaşılmaz ama yani hani tamam bu kardeşim bu mirasta savunulacak bir tarafı yok. E, tamam bunu reddettiniz dersiniz ama bütün dünyanın hali hazırda da muhtaç olduğu temel ilkeleri içinde barındıran bir mirası reddetmişsiniz yani. Bir önceki programımızda bahsettiğimiz birlikte yaşamanın Osmanlı Sözleşmesi'nin çok mükemmel bir örneği olduğunu bahsetmiştik biliyorsunuz. Ya şimdi bu mirası reddetmişsiniz.
Harf inkılabı yani konuşalım ya bu ne <laughs> net Tabii.
Ya tabii pek çok başka, sadece, sadece Harp İnkılabı değil. Pek çok konu üstadım.
Tam bir mankurtlaşma operasyonu çekildiği dönemler var.
Yani toplumdaki aynen tabii kültürüne uzaklaşmak, tarihine uzaklaşmak, tarihini aşağılamak, yani hakaret etmek falan bütün bunlar. Böyle bir reddi miras yok.
Bakın çok ciddi söylüyorum. Yani e, Çarlık Rusyası'nda da Komünist Çin'de bile bu kadar bir reddi miras olmadı.
Doğru.
Yani biz çok büyük bir kopma yaşadık. Dolayısıyla hani bu kopmanın, bu reddi mirastan kaynaklanan açmazlar dolayısıyla bir özgüven problemi yaşıyoruz. Yani reddi mirasta bulunan bir adamın, edebiyattan bahsedelim. Bırakın siz teknolojiyi, yani Shakespeare'le kendini mukayese ederek bir şey söylemesi mümkün mü?
Tabii tabii tabii.
Yani ben Shakespeare'den besleniyorum, onun paltosundan çıktım diyebilir mi?
Yahya Kemal'den çıktım bile diyemez.
Diyemez, diyemez işte ya.
Çünkü Yahya Kemal bir önceki tabii hayır onun devam, devamı zaten.
Tabii. Osmanlıcı birisi yani. <laughs>
Bizde şöyle bir şey var.
Tabii.
Bu bir yanılgı bana göre hocam. Ne dersiniz bilmem. İşte bin dokuz yüz kırk beşte yerle bir edilmiş, kırklı yıllarda yerle bir edilmiş Avrupa neden burada Almanya? İşte e, atom bombası yemiş Japonya niye burada? E, e, ama temelde söylediğiniz şey derinlikli okumayı yapabilirsek eğer bunun neden böyle olduğunu zaten görürüz.
Tabii.
Reddettiği bir şey yok.
Reddettiği mirasını reddetmiyor.
Tabii yıkılmış yeniden inşa edilmiş.
Tabii. Tabii.
Yani biz reddedilmiş ve yıkılmış bir mirası ayağa kaldırmaya çalışıyoruz. Onun için bu kadar yavaş gidiyor her şey.
Elbette ama bu kadar çok büyük bir özgüven problemi bu doğuruyor doğal olarak.
Tabii.
Yani siz şimdi düşünün kendinizi mesela bir biçimde hani bu kadar çok büyük bir miras var ve bundan tiksinti oluşturulmuş ya ya da bundan nefret etmişsiniz.
Tabii.
Ama siz karşınızdaki adamın bin yıllık bir tarihi var ve onunla rekabet ediyorsunuz. Haliyle yani sen kırk yıllık bir tarihinden olduğunu düşünüyorsun ya da tarihi atlama yapıyorsun. Bir altı yüz yıllık bir geçmişi üstünü karartıyorsun. Bin yıl geriye atlıyorsun.
Ondan tiksiniyorsun.
Orada da böyle primitif şeyler falan buluyorsun yani.
Tabii. Ondan tiksiniyorsun. Batı değerlerine e, öykünüyorsun.
Tabii.
Gıptayla bakıyorsun ve ona teslim oluyorsun.
Aynen yani çok büyük bir problem.
Bu kimlik, amorfizm ya işte kimliksizlik.
Evet.
Yani bu çok ciddi bir problem.
Evet. Bu bunu gidermek yani bu hani özgüvenin tesis edilmesi, o siz dediniz yani o Luna Parklardaki sürekli kafası çıkaran ve birisi vuran.
Evet, evet, evet.
Şimdi bunu kırmanın yani o aslında kafamıza çekiç vuran güçleri ya da aktörü hani bertaraf etmenin biricik yolu bizim gerçekten o bahsettiğimiz hani kendi özgüvenimizi tesis etmek ve bunun arkasında da bu özgüvenimizin öyle böyle kuru kuru bir hamaset özgüveni olmadığını, yani bunun çok tarihsel arka planı çok güçlü olduğunu görmek lazım.
Kesinlikle. Ben de.
Ve mesela çok basit hani bir rahmetle analım Mufa Sezgin Hoca'nın oluşturmuş olduğu İslam bilim tarihiyle ilgili çalışmalar ve bu konuda Türkiye'nin bu meseleye sahiplenmesi büyük bir aslında bir özgüven sağladı.
Evet. Sahiplenmesi bu kadar çok önemli.
Ya demek ki bizim tarihimizde, geçmişimizde çok büyük önemli mucitler, önemli keşifler, önemli felsefi düşünceler, önemli e, gelişmeler, dünyaya yön vermek, ne bileyim medeniyet tesis etmek falan, bütün bunların hepsi çok büyük bir kazanma olarak karşımızda duruyor. Bu birinci. İkincisi, Aynı zamanda bu tabii e, işte e, diğerkamlık bizde çok önemli bir kıymet yani bahsettiğimiz zaman bu kalkınmanın sadece ben kendim şey olayım değil.
Hı hı.
Bir örnek olarak üstadım bakın Batı Avrupa ülkelerindeki hemen hemen özellikle on sekizinci yüzyıldan bu yana kim bir bardak bile çizimini yapmışsa götürüp şeyini almıştır, cebine koymuştur, patını alıp cebine koymuştur.
Patentini, tabii tabii patent.
Etmeyenler de çok büyük bir böyle hani deyim yerindeyse e, talihsizlik yaşadıkları söyleniyor sürekli yani bütün programlarda falan. Bizimkilerin hiçbirisi bir patent almak gibi bir niyeti yok. Niye biliyor musunuz? Şunun için yani. Zaten adam onu Allah rızası için ve amme hizmeti için yapıyor.
Evet.
Aradaki fark bu yani. Çok büyük bir fark. Yani hiç kimse, tabii insanlık yararı.
İnsanlığın yararına.
Mesela ben bu Müslüman alimlerin icatlarına bakıyorum. El Cezeri. Ee, daha çok bizim işte o Irak, Türkiye'nin güneydoğusu, Suriye, o bölgede biliyorsunuz su yazın çok büyük problem.
Hı hı.
Şimdiki teknoloji yok, kuyudan su çıkarma falan. Bütün kafasındaki mekanizma derin bir yerden su çıkarma makinesi oluşturmak. İşte hatta engelli birisine suyla abdest aldırmak, mesela abdest aldıran robot yapmak vesaire falan. Yani bu tür şeyler üzerine. Adamın kaygısı tamamen orada toplumsal bir kaygı. Yani e, bir icat yapayım da bundan hani para kazanayım gibi bir şeyleri yok. Dolayısıyla bu kalkınma gerçekten de yüksek katma değerli bir şeye dönüşmesi için aynı zamanda bu tür bir niyetin de içinde barındırması gerekiyor. Yani sadece e, bir e, çıkar ya da ekonomik getirisi olsun diye değil, aynı zamanda insanlığa fayda olsun diye bakmak lazım. Yani biz bunu yapabiliriz gerçekten. Bir cümle daha çok uzattım, bağışlayın lütfen.
Estağfurullah, estağfurullah.
Bugünün teknolojisinin çok büyük oranda insanı kendi özünden uzaklaştıran, makinalaştıran, teknik bir hale sokan ve teknolojinin takır tukur işleyen bir şeye dönüşmesinin arkasında da zaten bu sorun var. Yani üretici, mucit sistemin insanlığa dair bir niyet taşımaması.
Hı hı.
Tamamen çıkara dayalı bir niyet taşıyor olması. Ve bu tabii ki yani çıkara dayalı bir niyet taşıdığı için de sonuçta şey çıkıyor ortaya. Yani çıkarcılık, menfaatçilik ortaya çıkıyor. Yani böyle bir şey. Elbette yani hani üretim yaptığınızda bir para kazanırsınız vesaire falan ama bunun e, arka plandaki gizli el toplumsal fayda olması gerekiyor. Ve toplumsal fayda olmazsa e, bu şeye dönüşüyor. Yani insanın kendine yabancılaşmasını beraberinde getiren bir teknoloji olarak ortaya çıkıyor. Bizim için bundan dolayı da gerçekten bizden e, mülhem bir kalkınma modeli e, Türkiye'den hareketle ortaya çıkacak bir kalkınma modeli bizimle aynı medeniyet havzasında bulunan ülkeler için çok büyük bir örneklik teşkil edecek.
Çok önemli hocam. Ee, gene bölümün sonlarına geliyoruz ama e, başlangıçta söylediğimiz şey, adalet sistemini kurdunuz. Adalet sisteminin desteklediği, kolladığı, e, muhafaza ettiği e, bir kalkınma coşkusu, kalkınma modeli. E, şimdi oradan tersine doğru okuyarak e, başlarsak bu kalkınma coşkusunun, kalkınma e, hamlesinin güçlendirdiği toplum aynı zamanda adaletini de güçlendirmiş toplum e, olacaktır.
Tabii, tabii.
Dolayısıyla bileşik kaplar gibi biri olmadan biri eksik, biri olmadan diğeri eksik oluyor. Ve totalinde de toplamında da önce yerelden başlayarak bu zenginleşme, kalkınma ve adalet sisteminin tam anlamıyla tesisi, bölgesel, işte çevresel, e, merkez kabul edersek ve bütün dünyayı, bütün insanlığa şamil bir e, yapı oluşturacaktır.
Hı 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 hı.
Böyle bakmak lazım. Bütün kadim medeniyetlerde aşağı yukarı e, çıkış noktaları belki böyle e, felsefi olarak planlanmamış olsa da sonuçları itibariyle böyle tezahür etmiş bugüne kadar. E, bu çok önemli bir mesele hocam, kalkınma meselesi.
Tabii bu yani e, insanın tabii ki yani bu dünyadaki e, çabası iki yönlü bir çaba. Yani bir e, bir düşünceyi, felsefeyi, inancı, e, soyut olanı hani inşa etmeye yönelik, bir de tabii ki somut olana yönelik olan.
Tabii.
Somut olanın belki hani ilk şeyi bir ekonomik kalkınma düzeni ya da bir e, üretim sistemi oluşturmak ve bunun da dediğim gibi yani daha fazla e, insanlığı, insanlığın menfaatini gözeten, insanlığın e, fıtri fayda, aynı eyvallah, doğru, onu gözeten bir şey olmalı.
Hı. Fıtri fayda. <laughs> Fıtri fayda diyelim buna biz tabir.
Aksi halde bu şeye dönüşüyor. Yani çok bir e, insanın üzerine egemen olan bir sistem olarak tezahür ediyor. Bu sanıyorum e, Sadık Yalçın Uçanlar, Ayşe Şasa, İsmet Bey, İsmet Özel, onlar bu teknolojiyle ilgili Ahmet İnam Hoca, e, bu teknoloji ve e, insan ilişkisi üzerine epeyce çok e, hoş sohbet, e, şey, entelektüel tartışmalar yaptılar.
Ahmet İlham.
Aslında bunlardan da bir ara bahsedebiliriz. Yani bu teknoloji gerçekten giderek bizim hani hayatımızı kuşatan bir sistem. Bundan nasıl kurtulalım? İşte belki yani o, o şeyin cümlesiyle bitirelim. Yine Tarkovski'nin gönderme yapalım. Şükür ki bilgisayar şiir yazamıyor. Yani gerçi şimdi biraz
Evet, e, yapay zekaya yüklüyorsunuz.
ama yine de
Olmayacak. Olma, olmayacak.
evet.
Çünkü o, e, fıtri olana ontolojik bir şey, isyan karşıya çıkma, bu olmayacak.
Tabii.
Yani belki bir moda olarak bir şey olacak ama olmayacak. Ben de öyle düşünüyorum. Hocam gene sonuna geldik. E, çünkü vaktimiz e, tek aslında biraz da bir iki dakikada yemiş olduk öteki programdan. E, teşekkür ediyoruz.
Önemli bir konuyu konuştuk. Kalkınma ve e, adalet meselesi bizim e, temel problemimiz. Önümüzdeki programlarda gene temas ederiz elbette ama eğitimle birlikte de adaleti ve kalkınmayı e, konuşuruz diyorum. Bu haftalık teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Profesör Doktor Mazhar Bağlı hocamızla e, medeniyetin kayıp hafızasını kavramlar üzerinden konuşmaya, örnekler üzerinden e, anlamaya ve anlatmaya gayret ediyoruz. E, bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta yeni bir başlıkta buluşmak üzere. Hoş kalınız, hoşça kalın.